Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba. Sosyal medyada gündem olan Çilem Doğan kimdir ve merak edildi. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın dostlar. Çilem Doğan, 2013 yılında evlendiği bir çocuğunun babası Hasan Karabulut'tan iddiaya göre sürekli şiddet görmeye başladı. 8 Temmuz 2015'te Yeşilyurt mahallesindeki evine giden Hasan Karabulut, belindeki silahını yastığın altına koyarak iddiaya göre eşine, "Antalya'ya gidiyoruz. 3 kadınla birlikte fuhuş yapıp bana para getireceksiniz. Adana ile ilişkilerini bitir," dedi. Çilem Doğan'ın tepkisi üzerine de, "Ne diyorsam onu yapacaksın, lafımı ikiletme," diyerek eşini saçlarından tutup sürüklemeye başladı. Bu sırada yatağın üzerine düşen Çilem Doğan, yastık altındaki tabancayı alarak eşine ateş etti. Hasan Karabulut olay yerinde ölürken, Çilem Doğan tutuklandı. Mahkeme heyeti, Çilem Doğan'a önce ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası verdi. Eylemin haksız tahrik altında işlendiğine kanaat getirerek 18 yıla düşürülen ceza da iyi hal indirimi de yapılarak 15 yıl hapis cezası kararı verildi. Oy çokluğuyla alınan karara karşı mahkeme başkanı Ogün Madan, tutuklu sanığa meşru müdafaa kapsamında ceza verilmemesi gerektiği yönünde muhalefet şerhi düştü.